Minişler uçakta. Çok yoruldum. Ben de. U, e, uçağı açalım mı? Bence de açalım. Herhalde burası değil mi kardeşim? Bence de burası. Her şeyi taşıdık resmen. Ah, çok zor. Ah. Bunları nereye koyacağız? Bilmiyorum. Neyse hadi bir yere bakarız. Ben nereye oturacağımı biliyorum. Nereye? Bence buraya oturalım. Buralar çok güvenlidir. Hayır. Ciddi misin? Ciddiyim. Bence orası çok güzeldir. Hadi. üç, iki, bir. Zıpla! <laughs> Ya bir şey diyeceğim de buraya girmese miydik? Belki düşerdik. Ay evet, ben çok korkuyorum. Ama yapman lazım. Kızım. Kızım en azından buna dua et. Uçağa binmek istemiyorum. Çok kötüdür uçak kesinlikle. Buraya geleceğim. Of, çok kötüdür. <sighs> Bir daha öyle yapmayacaksınız. Göreyim sizi. Adamın suratına yumurta dökmek nedir ya? Bana ne, yine dökeceğiz. Ya çok teşekkür ederim anne. Çok mutluyum. Bir kez kayayım şuradan. Hayır, oradan kayma kızım. Aciller, acil durumlar için. Geliyorum kızım. Öf, büyük, büyük genç olduk da neyse buraya geleyim. Bir, iki, üç. Uhu. Çok güzeldi. Şimdi ben de buraya gireyim. Din dan don. Sevgili çocuklar, sevgili gençler. Yemek saatleri geldi. Lütfen telefonlarınızı, tabletlerinizi kapatınız.
Ses bir iki. Çekilin çekilin çekilin. Pardon, ne istersiniz? Ee, ben bir tane minik yeşil bir su alayım. Hemen getiriyorum. Alın bakalım. Teşekkür edelim. Rica edelim. Siz ne istiyorsunuz? Ben bir tane sadece bir patlamış mısır alayım. Siz ne istiyorsunuz? Benim en sevdiğim gibi kızarmış marshmallow. Alın bakalım. Siz ne istiyorsunuz? Ben havuç severim tabii ki. Alın bakalım havucunuz. Siz ne istersiniz?